Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Clash Royale oynuyoruz ve 3 tane desteğiyle oynayacağız. O zaman o 3 desteğin ilkiyle oynamaya başlayalım. İlk destemiz 2.6 olacak. Hemen evrimleri yerlerine yerleştirelim. Bir tane evrim varmış zaten. Hemen maça geçelim. Evet, ilk oyuncumuzu bulduk. Disha diye biri. Hatta şey değil, Disha. Bol şans diyor, biz de ona bol şans diyelim bari. İskelet evrimini ilk önce şey yapacağız. Çevireceğiz. O da mı yoksa 2.6 oynuyor ama 9 seviye top kullanması saçma. Bir de 10 seviye kule birliği kullanıyor. Evet, Kıvılcım var. Çok iğrenç bir karakter ya Kıvılcım. Bu ne? Bunu nasıl savunacağız şimdi? Şöyle hızlıca bir top daha döndürürsek topa gerek kalmadı ya. Şu buna bak. Evet. Zor kurtardık. Buz ruhunu son anda atabildik. Çok az bir şey hasar yedik. O da fişekçi yüzünden. İyi, öndeyiz. Kule birliği düşük seviye olduğu için öndeyiz. Yoksa geride olabilirdik. Hemen tomruk atalım. İskelet evrimimiz döndü. Savunmada iş yapar. Ama elektro dev vardı. Unutmuşum. Şöyle bir pankek emojisi atalım. Pankek severim. Güzeldir. O vurur diye korktum. Büyük ihtimalle de vuracaktı zaten. Buz ruhunu atmama gerek yoktu aslında. Çünkü kule birliği hepsini öldürüyor. Top atalım. Elektrodev çünkü o tarafa doğru geliyor. Tomruk atalım. Tamamdır. İlk önce iskeletle şunun şarjını bitirelim. Ondan sonra bir alev topu, bir buz ruhu. Nasıl? Ya o nasıl öyle oldu ya? Gördüğünüz gibi çok saçma bir şekilde vurdu. Buz ruhu atlamadı. Biraz geç atmış da olabilirim ama bence benim de hatam olabilir. Zaten benim hatam da, çaktırmayın. <laughs> Buz ruhunu atlar diye düşünmüştüm. Şuraya bir alev topu.
Şöyle domuz bincisine şöyle direkt tomruk. Hızlıca bir domuz bincisi daha çevirirsek atağa çıkmış oluruz. Evet, dediğim gibi de oldu. Bir tane daha vurdu. Bir tane daha vurur mu? Kaldırdı ama vuramadı.
Let's go.
Keşke şeyi açabilseydik bu arada. Ana kuleyi açmadık. Neden açmadık? Şu an yeni aklıma geliyor ana kuleyi açmak. Aa, onu da yanlış yaptık. Oyunu sal. Oyunu verdik adama ya. Resmen adama oyunu verdik şu an. Böyle silahşör atalım. Aferin silahşör. Hemen bir tane daha domuz binicisi. Adamı artık yormamız lazım. Zorlamamız lazım. Ah be, Tomruğu yetiştiremedik ya. Hemen bir tane daha çevirelim. Alev topunu salladım. Ya olmadı. Son saniyeler. Buraya döner mi? Döndü. Buz ruhu atla. Helal buz ruhu. Oyun bizde mi? Oyun bizde mi? Hayır, vurma lütfen. Oyun bizde. Çok çok güzel bir maçtı bu arada. Ağlama oyna. <laughs> 91 canla kurtuldum. Çok eğlenceli bir maç oldu. Tamam, güzel. İlk elden böyle güzel bir maç çıkması güzel oldu. Güzeldi bu. Şu ödülümüzü hemen toplayalım. Şimdi de ikinci desteğe geçelim o zaman. İkinci destemizde ünlü bir YouTuber'ın destesi olacak. Eskiden kullandığı bir desteydi. Onu almıştım. O zaman onunla oynayalım. Bu desteği seviyorum çünkü. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Clash Royale'i çok severek oynuyorum. Ve bayağıdır da oynuyorum. Seneler oldu yani oynayalı.
Excuse me, don't you know who I am?
Hatta ben oynadığım zamanlar Goblin fıçısı falan hasar vuruyordu. Öyle şeyler hatırlıyorum. Oyun biraz daha değişikti. Yavru ejderha çıktığında çok mutlu olmuştum.
Tabii o hesap şu an yok. Bu da belki 5-6 senelik bir hesaptır. O kadar eski değil yani. Düşünün, 6 sene falan eski demiyorum. Şöyle havan atalım. Defansif bir havan. Şu an birincilikteyiz ama istiyorsanız arkadaşlar Clash Royale videolarına devam edebiliriz. Clash Royale hesabımı kasarım biraz. Ligini yükseltirim. Biraz daha zorlu rakiplerle oynarız. Ana kuleyi atacağım. Fişekçiden yararlanacağım. Evet, yararlandık.
Excuse me, don't you know who I am?
Zaten hasarı fazla değil arkadaşlar bu Ründev'in. Çok az bir hasar vuruyor. Bakalım ne yapacak. O 2 iksir attığına göre bizim de bu 3 iksiri atma hakkımız oluyor. Öyle durduk yere arkadaşlar direkt özellik basmayın. İksir karımız olduğu için bayağı bir zehir basıyorum. Hem kulesini hem de 3 iksirlik kartını öldüreceğim. Ründevini böyle basması bence saçma. Direkt iskeletlerle mahvettik onu. Bu sefer şey basmayacağım. Havan basmayacağım. Direkt mezarlık basıyorum. Zehire gerek kalmadı. Defansı atalım hemen. Şöyle iskeletlerle hızlı vuruşunu imha edelim. Direkt riske atmayalım. Bir havan daha dikiyorum hemen. Evet, maç kısa sürdü. Adam bizim kulemize düzgün dokunamadı bile. Hatta şuradan küçük bir atak yapalım. Evet, maç bitti. Yani basit bir rakipti. Hızlıca diğer desteğe geçelim. Arkadaşlar az önce yanlış bir deste aldım. Aslında desteği bunu alacaktım. Çünkü ben hani şurada oynuyorum o desteği ama Kraliyet Devi destesi bu arada. Bir seviye karakter olduğunu bilmiyordum içinde ve 9 seviye kraliyet hayaleti olduğunu bilmiyordum.
Gördüğünüz gibi hani iki maç attık sizlerle birlikte ve o iki maçı kaybetmişim. Asla sizi kandırmak gibi bir amacım yok. Kaybettiğim maçı da size tabii ki de göstereceğim. Bir seviye karakter ve 9 seviye karakterim var. Ve adam iskeletler oynuyor. Gördüğünüz gibi iskelet ordusu, iskelet fıçısı falan oynuyor. Ve hani bu bir seviye karakter hiçbir işe yaramıyor. Bunları öldürmüyor da. Adam her fıçı attığında ben bu bir seviyelik karakteri falan attım. Ama hiçbir işe yaramadı ve bundan dolayı da oyunu kaybettim. Ve adamın beni ezmesi gerekiyorken çok iyi dayandım ve adam beni zar zor yendi diyebiliriz. Böyle saçma bir maç oldu yani. O yüzden o maçı göstermeyeceğim ve size benim küçükken oynadığım bir desteği oynayacağım. Evrim falan yokken, evrim gelmemişken benim oynadığım destelerden biriydi bu. Bayağı eskiden beri oynuyorum bu desteği. 2-3 yıllık destem. İsterseniz bu desteğiyle oynayalım. Tobia RG4 diye bir adam geldi. Belki de kadındır, bilemeyiz. Şuradan dev atacağım. İskelet, iskelet. Şimdi iskelet kral çıktı. İskeletlerin her versiyonunu adamlar oynuyor. Bir tık ses kıstım bu arada. Şimdi bilemiyorum, belki yanlışlıkla bir tık fazla ses açmışımdır. O bir tık bile çok fazla etki yaratır. Evet, Tesla'mızı dikelim direkt. Şu yarasaların vurmasını izin vermeyeceğim. Vurmasına izin vermeyeceğim dedim. Yarasa bildiğin şu an kuleyi alıyor. Adam çok iksir harcadı bu arada. Ben direkt devle çıkacağım. Gördüğünüz gibi karakter atamıyor çok fazla iksir harcadığından dolayı. Ok yağmurunu atmayacağım. İksir harcamayı fazla sevmiyorum. Şöyle yavru ejderha atacağım. Bir de elektro büyücü atacağım. Şimdi bunlar atağa çıkacak ve adam yine iksir harcamak zorunda kalacak. Böyle düşünürsek yine kârdayız. İksir golemi attı. Direkt okları atalım. Şu arkadan kara prens atacağım. Çünkü özellik basabilir. Dediğim gibi. Öfkeyi çok hani saçma kullandı rakip. Böyle öfke kullanımı olmaz. Ve o da ikisine birden fena vuracak. Yavru ejderha. Aferin yavru ejderha. Soldan dev atacağım.
Zaten o kuleyi aldık ok yağmurları sayesinde. Kaç vuruyor? 40'tan fazla vuruyor. 93 vuruyor. Şöyle okları atalım. Aynı zamanda iksir toplayıcısına da zarar verdik. Defansa yatacağım. Orada bayağı bir şeyler oluyor bu arada. Orayı bir oklarla temizleyelim. Tamam, iyi oldu. Yok, bu saatten sonra alamazsın. İzin vermem. Tamamdır. Bir de bunların önüne dev atarsam adamın zaten şansı yok. Şu an savunamaz beni. Hatta şöyle deneyelim. Denendi ve onaylandı olsun en azından. Şöyle hatta ok da atalım. Sağ kuleyi zaten almıştık. Adam biraz daha işkence çeksin diye gördüğünüz gibi ağlıyor. Sağ iyi oyundu ya, üzülme. Böyle rakiplere üzülüyorum ya. Tatlı biri. Neyse, sağ taraf arkadaşlar 40 can kalmıştı zaten. İsteseydim ok yağmuruyla alabilirdim. Ben biraz kırmak istedim adamı ve sol tarafa aldım. Bir maç sonra ikinci lige çıkıyorum. İkinci mücadeleciye. Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Clash Royale videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp ya da yorum yazarak belli edebilirsiniz. Roblox hakkında da arkadaşlar önemli bir olay olursa zaten videosunu yaparım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.